Anlama dayalı anlatım bozukluklarının ikinci maddesi sözcüğün yanlış anlamda kullanılması. İkinci maddemiz sözcüğün yanlış anlamda kullanılması sevgili arkadaşlar. Alt başlığımız ise birbiriyle karıştırılan sözcükler. Sesleri veya anlamları birbirini çağrıştıran sözcüklerden biri diğerinin yerine kullanılırsa anlatım bozukluğuna sebep olurmuş. Ünlü romancı yeni eser için yayın eviyle antlaşma imzaladı. Antlaşma ifadesinin anlaşma şeklinde değiştirilmesi gerekiyor. Çünkü antlaşma devletler arasında olur. Çoğu kişinin azımsadığı genç şairler adlarından söz ettiriyorlar. Azımsama değil, küçümseme olarak değişmesi lazım. Osmanlı tarihinin çarptırılması, çarptırılma ifadesi değişmesi ve yerine çarpıtılması şeklinde düzeltilmesi lazım. O yıl Marmara'ya inanılmaz çoğunlukta balık akını oldu. Çoğunlukta ifadesinin atılması ve yerine çoklukta ifadesinin getirilmesi gerekiyor. Öğretmen kızımın derste çok çekimser davrandığını söyledi. Öğretmen söylüyor bunu. Kızınız çok çekimser diyor. Hayır, yanlış bir sözcük kullanmış, çekingen olarak değişmesi lazım. Düzeltme işareti bazı sözcüklerde kullanılmazsa anlam karmaşası olur demiş. Karmaşa sözcüğü yanlış kullanılmış, anlam kargaşası yani karışıklığı olarak düzeltilmesi lazım. Şehrin sokaklarını kapsayan çöpler temizlendi. Kapsayan sözcüğü yanlış kullanılmış, kaplayan olarak değişmesi lazım. Bağıran çocuğun sesi uzaklara kadar yansıdı. Yansıdı sözcüğü yanlış kullanılmış, yankılandı şeklinde değişmesi lazım. Çektirdiği resimleri bize de gösterdi. Çektirdiği fotoğrafları olması lazım. Bunun da bu şekilde değişmesi gerekiyor. Çocuğun saçları ve tırnakları iyice büyüdü. Büyüdü sözcüğü yanlış kullanılmış, uzadı şeklinde değişmesi lazım. Kıyamet günü de olsa elinizdeki fidanı ekiniz. Fidan dikilir, ekilmez. Öyleyse dikiniz sözcüğüyle değişmesi lazım. Kendisine özgün davranışlarıyla dikkat çekti. Burada da arkadaşlar özgün ifadesi, özgün sözcüğü yanlış kullanılmıştır. Kendisine özgü davranışlarıyla dikkat çekti şeklinde bu cümleyi de düzeltmemiz gerekiyor. İkinci alt başlığımız sözcüğün anlam inceliğine dikkat etmemek. Anlam inceliğine dikkat etmemek. Demek ki her sözcük her yerde kullanılmıyor. Bazı sözcükler bazı kavramları sevmiyor olabilirler. Anlam inceliğine dikkat etmemiz lazım. Beyşehir Gölü de kuraklık tehlikesiyle karşı karşıya. Evet, kuraklık tehlikesi değil, kuruma tehlikesiyle baş başa arkadaşlar. Çünkü kuraklık Araziler, toprak parçaları ve bölgeler için kullanılır. Fakat burası bir göl arkadaşlar. Öyleyse göl kurur. Kendini insanlara yazar olarak tarif ediyordu. Tarif etme değil, tanıtıyordu şeklinde değişmesi lazım. Kapkaççılar onu yaraladıktan sonra parasını çalmışlar. Çalma işi gizlice olur. Öyleyse almışlar şeklinde değiştirmemiz lazım. Hastanın sağlık durumu tamamen iyileşti. Evet, hastanın sağlık durumu tamamen düzeldi olması lazım. İyileşti. Buraya yakışık kaçmamış. Bıçağı bir anda yanındaki kişiye batırdı. Batırma ifadesi olmadı. Çünkü bıçak batırılmaz. Sivri uçlu şeyler arkadaşlar. Burada saplama olması lazım. Batırma, iğne batırılabilir mesela. Dayımlar misafirliğe geldi. Onlara kahve bile ısmarlayamadım. Burada yine ısmarlayamadım sözcüğü yanlış kullanılmış. Çünkü dayın sana gelmiş misafir, misafire ikram edilir. Ünlü şairin 50. ölüm yıl dönümü kutlandı. Evet, ölüm yıl dönümü kutlanır mı? Hayır. Bu ifade yanlış. Öyleyse ünlü şair 50. ölüm yıl dönümünde anıldı şeklinde değiştirmemiz lazım. Annesi kış için ona çorap dokumuştu. Evet, elle yapılan bir şey bu. Örmek, öyleyse çorap örmüştü şeklinde düzeltmemiz lazım cümleyi. Kaldırımdaki boyacıların üstü başı boyalara bezenmişti. Bezenme olmaz, bulanmıştı şeklinde değiştirilmesi lazım. Bahçeli evlere bu yıl hava hatları döşenecek. Evet, havaya hat döşenmez. Havaya hat çekilir arkadaşlar. Öyleyse çekilme ifadesiyle, çekilmek ifadesiyle değişmesi lazım. Dün sinemada korkunç güzel bir film izledim. Evet, çok güzel olması lazım. Korkunç güzel de ne oluyor? Gençler bunu çok kullanıyor arkadaşlar. Korkunç güzel, müthiş güzel, harika güzel. Hayır, çok güzel dediniz mi bunun yerine tutabiliyor. Ünlü boksör oynadığı 108 mücadeleyi kazandı. Yaptığı dememiz gerekiyor. Oynadığı değil, yaptığı 108 mücadeleyi kazandı şeklinde değiştirilmesi lazım. Başka bir alt başlığımız sözcüğün olumluluk, olumsuzluk anlamına dikkat etmek. Demek ki sözcüğün olumlu veya olumsuzluk anlamlarına bakmamız lazım. Sebep olmak, neden olmak, yüzünden, yol açmak, ileri sürmek, iddia etmek gibi sözler olumsuz anlam taşıyan cümlelerde, dikkat, olumsuz anlam taşıyan cümlelerde sağlamak, savunmak, borçlu olmak, elde etmek gibi sözler olumlu cümlelerde kullanıldığında anlatım bozukluğuna yol açarmış. Evet, örneklere geçelim. Böyle iltifatlara maruz kalmak beni mutlu ediyor. Evet, maruz kalmak olmaz. Nasıl değiştireceğiz bunu? Böyle iltifatları duymak beni mutlu ediyor şeklinde değiştirmemiz lazım.
Çürümüş yiyecekler yarardan çok zarar sağlar. Evet, zarar sağlar mı hiç? Zarar sağlanmaz. Olumsuz bir şey anlatılıyor burada. Çürümüş yiyecekler yarardan çok zarara neden olur şeklinde düzeltilmesi lazım. Arkadaşlarıyla iyi geçinmesi yüzünden seviliyor. Yüzünden olumsuz cümlede kullanılır. Arkadaşlarıyla iyi geçiniyor. Öyleyse bu olumlu bir şey. Arkadaşlarıyla iyi geçindiği için, arkadaşlarıyla iyi geçindiği için seviliyor diyebiliriz. Arkadaşlarıyla iyi geçinmesi sayesinde seviliyor şeklinde de bunu değiştirebiliriz. Şehir sonunda çirkin bir manzaraya kavuştu. Allah Allah, çirkin bir manzaraya kavuşmak güzel bir şey gibi söylenmiş burada arkadaşlar. Büründü olarak değişmesi lazım. Hakem kararlarıyla maçı kazanmamıza sebep oldu. Hakem kararlarıyla maçı kazanmamıza sebep oldu ifadesinin atılması, kazanmamızı sağladı olarak değişmesi lazım. Hastanın kurtulma riski oldukça yüksektir diyor. Kurtulma bir risk midir? Hayır, değildir. Öyleyse bunu değiştirmemiz lazım. Hastanın kurtulma şansı oldukça yüksektir. İşlerin kötüye gitmesinde sizin de katkınız var. Sizin de payınız var olacak. Onun sayesinde bütün işlerimiz kötüye gitti. Onun sayesinde değil, saye olumlu bir şey. Onun yüzünden şeklinde değiştirilmesi gerekiyor sevgili arkadaşlar.